Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Merve bacımın bana yaptığı advent calendar'ı açıyoruz. Acayip heyecanlandım. Okulda bana normalde verecekti ama ben açarım diye istemedim. <laughs> Onun için ondaydı. Bana serviste verdi. Çok şirin. Burada kırılacak eşya falan yazıyor. Ekin'e özel yazıyor. Burada çok tatlı bir kalp detayımız da var. Böyle çok tatlı bir şekilde kurdelemiş. Çok güzel şeyler var dedi. Kırılacak eşya diyor. Onun için acayip merak ediyorum. Hadi o zaman açılımına 3, 2, 1, 0. Bismillahirrahmanirrahim diyerek açıyorum. Hemen. Ah. Merveciğim bunu direkt açıyorum ben. Uğraşmayacağım. Şimdi şöyle şuradan yırtacağım çünkü hani zorundayım. Taş mı? Bir dakika. Oh my. Oha. Ah. Arkadaşlar. <laughs> Çok şirin, kendi elleriyle yapmış ama kırılmış. Şu an hayal kırıklığı yaşıyorum. Ama gene de ellerine sağlık. Ben onu gene de saklayacağım. Bu da böyle bir, ne bu? Şans bilekliği galiba. Kendisi de yarın söylerim. Şans bilekliği gibi geldi bana ama çok <laughs> büyük. Hadi bakalım. Oha, çok şirin. Çok tatlı. Kurdele yapmış. Canım bacım benim. Bu arada burada böyle bir kağıt var. Burada secret şeyler var. <gasps> Bakın ne buldum. Hello Kitty. Şaka mı? Hello Kitty'li dolar yapmış. Şaka mı? Neyse. Şimdi şu kağıdı açalım. En son secret'ları açacağım. Evet ve buradan çok tatlı bir figür daha geliyor.
Beni çizmiş. Ekin yazıyor. Oha. Bir şey diyeceğim, daha güzel çıkmışım. Benziyor muyuz? Çok güzel yapmış. Oh my goodness. Burada ne var acaba? Şu an şoktayım. Çok güzel çizmiş çünkü. Aa, not yazmış. Okuyorum. Sevgili Ekin. Seni buradan öpeceğim. Herkes abone olsun. Bay bay. Yazan imza. Yazan mecbur imza. M. Zelihe. Zelihe yazmış. Allah Allah. Çok güzel bir not. Ay, canım benim. Yazını tam okuyamadığım için özür dilerim. Aşkım benim. Ama şöyle size okuyabiliyorsanız okuyun. Ama bakın kanala abone olsun diyor. Abone olun yazıyor. Olacaksınız. Şimdi bu secret'ları açmak istiyorum. Şu küçüğü açacağım önce. Hadi bakalım. Aa. Neyse makasla kesip geliyorum. Kestim ama hiçbir şekilde olmuyor. Tekrar bir de şuradan. İnşallah kırılacak şey değildir. Ne bu? Oha, boncuk çık. Çok şirin şeyler. Saka mı? Çok tatlı da. Ne olduğunu anlam veremedim. Bunu yarın kendisine soracağım. Böyle küçük boncuklar var. Çok şirin. Şimdi bunu açıyoruz. Ama burada yırtma yeri varmış zaten. Hemen şöyle yırtıyorum. Oh my god. My Sheila.
Maşallah. Çok şirin. Yalnız bileğimden çıkmıyor. <laughs> Kanalıma abone olduğunuz için size öpüyorum. Olmayanlar da olsun ama zorunlu değil. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi Merve, seni de öpüyorum.